Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Derya, Zeynep ve Özgür Polat olarak gene devam ediyoruz. GTA 5'teyiz.
Bakayım.
Evet kızlar, hoş geldiniz. Zeynep hoş geldin. Evet arkadaşlar, bugün şöyle bir araba bulduk. Bakalım bu araba ne kadar hızlı yapıyor. Çok güzel bir araba benziyor. Baksana Zeynep.
Evet.
Her yerinden Cix bir şeyler akıyor. Şuna bak. Çok kaliteli. Evet arkadaşlar, bakalım artık bu arabayı bir deneyelim. Ne kadar hızlı gidiyor.
O kadar.
Kapı yukarı doğru açılıyor. İlginç. Gördün mü Zeynep? Hayır. Ucunu sürttük. Senin yüzünden ucunu sürttüm. Baksana ya. Şuna bak. Hemen yenilemem lazım onu. Ah benim tertemiz. Arkaya vurdu bu sefer de biri ya. Oğlum bir bırakın şurada. Oo. Şimdi Derya ve Zeynep izleyin. Hızlandırıyorum. Oo, çok hızlı gidiyor. Vurursak ne olur bilmiyorum. Ah be. Arama makas atacaktım, atamadım ya. Hemen şunu yenileyim tekrardan. Bir daha hızlandırıyorum. Bakalım ne kadar hızlı gidecek. Arabaya bak be. Dur bebeğim, sakin ol. Yalnız var ya, bu sefer çok çok hızlı gidecek. Anam yol bitti, yol bitti. Derya bıraktığım anda roket gibi olacak. Oh shit. Sese bak, sese bak. Uçacağım şimdi, izleyin. Woohoo!
Man, only inch.
Hayır.
The fuck?
Ya çok kötü. Arabanın üstüne atladım Derya daha demin. Şimdi tekrardan düzelttim. Bir daha hızlandırıyorum. Bakalım. Bu sefer ne? Aha, şu arabanın üstünden atlayalım mı? Lan. Of. Adama ne koyduk be. Evet, katliam bizim işimiz. Böyle bir araba da çok hızlı gidiyor. Katliam yok mu? Ama nasıl olur? Biz katliamcı bir ruha sahibiz. Uçuyoruz. Oh shit. Zeynep çok hızlı bu. Şu adamı ezebiliriz. Oo.
Man, you got off lucky, homie.
Ölüm kayıt geçti. Demek ki hala yaşayacak vakti varmış değil mi Derya? Katliamcılar geliyor. Ama şu bayan. Şu bayan.
Man, sorry about that.
Oh shit. Şöyle yapalım.
Hemen.
Ya bırak beni, salın bakayım. Katliam yok mu? Tamam. O zaman tabii ki katliam. Derya, uçacağımız yeri buldum. Oradan uçacağız şimdi. Şimdi arabamızı hemen yeniliyoruz. Fixledik. Ve artık önümüze biri gelirse Allah, olmadı ya. Olmadı arkadaşlar. Dur ayım. Dur dayım, dur ya. Ne ettin sen böyle arabamıza ya? Arabayı durduramıyorum. Ama ve lakin. Şimdi hemen şuradan yine fixledik. Hadi oğlum, bu sefer yaparız.
Man, I'm sorry, fool.
Oo, adamın kafasına koyduk lan. Kafadan vurduk adamı.
My car, you damn moron.
Sakin ol. Ya adam motosikletin orada ne işi var ya?
Man, only inches.
Vallahi billahi ya. Şuna bak ya. Motorumu yine çekil. Bak bu sefer de arabanın üstüne vurduk ya. Ulan bir tane daha yaya oldu. Yaya öldü. Motosikletli bir daha gitti. Yazık, ayağa kalkıyormuş, kalkamadı. Evet şimdi bir daha uçtuk. Ya şuradan bir uçamadım ya. Allah aşkına ya. Tamam, sakin sakin. Şuradan uçacağız, bekleyin. Şuradan uçurmam lazım bu arabayı. Uçuyoruz.
Oh, shit.
Of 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 of, taklaya bak be. Buradan yine devam ediyoruz. Çok daha hızlandıracağım. Hazır olun. Hemen şunu bir daha fixliyoruz. Derya iyi bak. Bak şimdi böyle bir uçacağız ki var ya. Kaç yüz metre uçarak gideceğiz. Hadi oğlum. Yok mu şöyle güzel bir yer? Bak şimdi bak bak bak. Şuradan bir araba kas. Hadi oğlum, bir yer yok mu şöyle uçacak bir yer? Evet hadi hadi.
Oo, durduramıyorum. Durduramıyorum. Hadi uçacak bir yer. Hadi. Hızımızı kesti gene ya. Uçamadık Zeynep, uçamadık. Şu aradan girer miyiz? Sıfır girdik. Hadi oğlum. Aha, uçacağımız yere geldik. Çekil kamyon. Çekil. Oo! Bu nasıl bir uçmaydı böyle?
That's dumb luck right there.
Evet, bir fixleyelim. Derya nasıl uçtuk öyle ya? Zeynep gördün mü Zeynep? O zaman bir daha uçuruyoruz şimdi. Bakın şimdi uçacağım bir daha. Şuradan şöyle şuraya doğru kaysam. Aha. Hazır mısınız? Oo. Direkt olmasaydı var ya. Anam anam anam, ne yapıyorsun lan? Sakin ol lan. Ulan bu nasıl bir arabaymış böyle ya? Bırakamadım ya. Efendim kızım. Evet, yine her zamanki gibi çıldırıyor ve uçuracağım şimdi, izleyin. Hop, şu arabanın üstünden geçeceğiz. Of, arabanın içine girdik lan. Dur. Bu nereye gidiyor? Nereye gidiyorsun dayı sen? Bakalım buradan. Uçmalık bir yer bulalım bakalım. Hayır, kafa kafaya çarpışmayalım lütfen. Of, son anda sıyırdım ama ve lakin döndüremiyorum. Çok hızlı gidiyor. Dönmüyor. Hayır, hayır, çarpma, hayır. Hayır. Uf. Adam ne çarptı be. Ne çarptı Derya Zeynep. Şöyle. Kedi ne yapıyorsun lan sen? Kedi.
Ooh, too close.
Oo. Adam öldü ya. Bizim adam ölmez aslanım.
This don't make no fucking sense.
Bana nasıl çarparsın ya? Nasıl çarparsın ya? Hayret bir şey ya. Evet. Bu araba yerinde duramaz. İmkanı yok. Baksana. Oo, şimdi daha da hızlandıralım. Şimdi bizde Derya. Uçacağımız yeri buldum.
Crap.
Oh shit.
Fuck.
Oh shit. Evet. Böyle bir şey. Şuna bak ya. Şöyle. Hayır. Sis geldi. Uçuyoruz. Of. Evet. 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 Oo, rally burası. Burası mı lan? Karanlık bir yer. Işıkları da açalım. Evet, evet Derya. Çok hızlı gidiyoruz. Bakalım daha da hızlandıralım. Hayır. Olmadı be. Ana, ana, uçağa bak. Ana, ana. Bunlar, ana 3. Anam, anam, anam. Başka var mı lan? 3 tane jet ski geziyor. Şimdi buradan şeye gidelim ya. Hayır, burası değil ya. Şurası neresi? Şöyle yapalım. Şuradan birazcık şey yapalım mı burayı? Birazcık da güneş yapalım. Efendim Zeynep. Bu havaya mı uçuralım? Yani ne alalım? Uçak mı alalım? Şimdi var ya ne kadar da gideceğiz bakayım. Oo! Çok hızlı gidiyor. Baksana Zeynep, bak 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 nasıl gidiyor. Şuna vurur muyuz?
Man, I'm sorry, fool.
Oh shit. Şuna da vurur muyuz?
Hey, my whip. About to get put in the motherfucking ground now.
Bak Derya. Katliam yapıyoruz zaten, baksana. Tamam, çünkü burası katliam günü.
Oh, well, fuck you.
Lan Zeynep bak, bırak bakayım bir. Bir de bak şimdi bak. Bak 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 bak. Tek bir tane mermi atıyorum. Aha, bu adamı görmüştük değil mi? Hatırladınız mı?
Bitch. And you ain't nothing but a punk.
Evet.
Hey, you enjoying yourself now, huh? Take that, nigga. Hey.
Bakın. İstediğimiz gibi patlatabiliyoruz. <coughs> Hatta sen arabası.
Punk.
Sen ne yapıyorsun?
That was your fault.
Oh shit. Ne kadar hızlı gidiyor Zeynep. Şu bir. 2. Şu 3. Dur Zeynep dur bir dakika bir dakika.
Fuck. Bitch ass bullshit.
Evet düştü Zeynep artık. Baksana kapımız falan çıktı artık. Dur basma artık. Zıplatma şunu. <coughs> Zıplatma.
Hey, look, I'm tired of you. Let's see what you got.
Evet insanların ne vuruyoruz? Baksana. Bak arabalar falan. Ne yapıyorsunuz siz burada gençler? Ambulans nereye gidiyor lan? Buraya gelsene oğlum.
Yeah, come the fuck on.
Yan geldi.
Your ass gonna be here, bitch.
Her zamanki gibi katliamın dibine vuruyoruz. Oo, adam havada uçuyor efendim. İşte şimdi. Alın Zeynep.
You won't be up.
Ve burada sona eriyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videolarda katliama devam edeceğiz ama derken tren gidiyordu. Tren gelir, hoş gelir derken öldük. Evet arkadaşlar, bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle.
Ah, something don't feel too good.
Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Abone olun ki Derya mutlu olsun.
Damn it.
Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Zeynep şu anda GTA'yı oynuyor.
Ah, crap. That hurt.
Çok farklı bir şekilde oynuyor. Zıplatma Zeynep diyoruz ama hep zıplatıyor. Evet arkadaşlar, hoşça kalın.
Man, screw this.
Kendinize iyi bakın.